Demek ki çok farklıydı.
Sarılıyordu ona bak bak.
Güzel sarılın bakayım.
Aa.
Bir daha sarılım dans eder gibi.
Sarılın hadi hadi sarılın hadi.
Evet, evet.
Evet evet. Tam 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 tam. Ay çok tatlı. Ay iyi ki varsınız ya. Siz iyi ki varsınız. Siz iyi ki varsınız. Acıtma sakın acıtma Orlan'ı. Ay ay aşka bak aşka bak. Aşk aşk aşk.
Kışın nerede Aşil?
Eve götürüyorum. Kışın evde.
Nerede?
Çeşme.
Ha, Çeşme'de.
Çeşme'de oturuyorlar.
Kışın da getirelim şey olsun.
Şans. Ha, kış. Ay ay. E bir ay buradayız işte oynarlar böyle ne güzel bak.
Oynasınlar.
Birazdan denize sokacağım hatta.
Ha.
Bu saatlerde sokuyorum abi.
Aa,
Kendi yüzüyor mu?
Yüzmüyor. Sevmiyor. Suyu hiç sevmiyor.
Sevmiyor.
evet, evet.
Zar zor şey yapıyor.
Aynen aynen. Leo da sevmedi.
Ama de- deniz suyu iyi geliyormuş onlara.
Ay dur. Heh.
Evet.
Hı, acıtmayın birbirinizi.
Ama ondan sonra hemen bir tatlı suyla.
Çabuk yıkanacak tabii.
Tabii tabii yıkamak lazım.
Ayda.
Onun sistemi hazır.
Allah eli ağzına girdi.
Hortumla.
Ha hortum.
Ne güzel.
Tabii tatlı su.
Ama tamam da o hortumun suyu bir yerden geliyor depodan dedi. Umut Umut.
Su. Bütün sular şeye gidiyor. O depodan gidiyor.
Hep zaten oradan geliyor.
Bütün sular mı oradan?
Bütün sular o. Tabii duş,
Tabii.
Ha.
duş suları da öyle.
Ha.
Bir şey olmaz, onlar temizleniyordur o depolar.
Ha. Depo deyince ne bileyim. Ha.
Yok yok öyle değil.
Ha, temiz depo yani. Ha.
Temiz temiz.
Hay hay hay. Ben tekneleri hani şey yapıyorlar ya onun için dedim hani
Yok.
Vallahi o suyla insanlar da yıkanıyor yani.
artezyen gibi düşündüm. Ha.
Tamam.
Ay ay ay. Allah. Allah sizi. <laughs> Ay. Bir de ses çıkıyor.
<laughs>
Hır mı oldu? Aa, ne oluyor hır hır? Hır hır oldu. Ne oluyor o zaman? Ha? Hır hır yaptılar.
Evet.
Bir de kızıp da ısırmasınlar da.
Yok yok bir şey olmaz.
Veteriner o kadar rahat ki. Ay dedim ısırırlarsa Murat Bey. E ısırsın aşısı var dedi.
Bir şey olmaz diyor.
Aa. Ben çok korkuyorum bir zarar görecek. Ya o ya o. <laughs> Ay. Hadi gidelim artık.
Ya sarılıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Allah.
Ben anlamadım ya.
Dans dans dans. Aa üstüne çıkma. Şşt, o daha yaşlı. Aa senin kadar atik olmayabilir. Yapma hayır. Dur. Heh. Bak yapma yapma. Heh. Heh. Lay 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 lay. Bu erkek dövüşü herhalde. Boks mu yapıyorlar?
Yok oyun oynuyorlar şu anda.
<laughs>
Oyun oyun.
Oyun oyun. Tamam yetti mi? Leo yetti mi? Yetti mi? Allah Allah. Ay, ay, ay. Dün Shiva'dan ne korktu biliyor musun? Shiva Golden bu büyüklükte. on aylık ama bir patisi var. Leo'nun üç patisi kadar yani.
Tabii canı acıtır.
Kocaman.
Yani böyle
Pat yapıyor, acıtıyor. Korktu ondan. Bak ne güzel. <laughs> Ay yatırma yatırma hayır. Hı.
Yazık, canını acıtma, yeter tamam. Yeter.
Hadi yeter.
Tamam yeter. Sonra fazla muhabbet tez ayrılık olmasın. Ha.
Gel.
<laughs> İyi akşamlar.
Hadi. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Bay bay.
Bay bay. Şey ne diyeceğim, çanta.
Leo tamam artık.
Ben burada beklesem, onları da bıraksam.
Gel. Çabuk.